Arkadaşlar şu an bulunduğumuz yerin altında anneli kızlı iki vatandaş canlı olarak mevcut. Üstten üstten kirişi kırarak onlara ulaşmaya çalışacağız inşallah. Rabbim kazamız mübarek olsun. Hasar çok büyük.
Fidan yüzüne bir şey geliyor mu biz çalışırken? Gelmiyor mu? Fidan yüzünü kapat, tamam mı? Yüzünü kapat, yüzüne bir şey gelmesin.
Çıkartacağız seni bak, çıkartacağız seni.
Seni çıkartacağız, tamam mı? Yüzüne bir şey gelmesin, kapat yüzünü, korkma. Tamam mı? Korkmana gerek yok. Başkan hemen hemen. Hep beraber. Arkadaşlar
Başka kimse yok değil mi? Diğer yaralı? Diğeri eksi.
Değil, değil.
Eksi mi?
Arkadaşlar bak yine kırık gibi davranın. Belden.
Hadi hep beraber.
Şey var mı? Torba?
Haydi arkadaşlar.
Böyle verelim yani. Gerek var mı?
Allahu Ekber. Hadi.
Bilmiyorum.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. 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 Tamam işte.
Hadi tamam.
Haydi. Haydi.
Tamam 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 tamam.
Haydi. Haydi çok iyi.
Sedye gelsin sedye.
Tamam tamam tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ayaklarından, ayaklarından, ayaklarından.
Arkadaşlar tamam.
Oturuyor. Battaniye hazırlanıyor.
Arkadaşlar dön bak.
Al sedye.
Kucağımda
Erol çık oradan Erol.
Battaniye.
Hadi.
Hadi.
Burada, burada, burada.
Burada burada burada.
Al gelsin.
Yavaş, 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 yavaş.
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 Yavaş, tamam, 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 tamam.
Yavaş.
Üstünü ört, üstünü ört, üstünü ört, üstünü ört.
Üstüne battaniye.
Safiye abla iyi misin?
Tamam.
İyi misin?
Çekin arkadaşlar.
Gel bakalım.
Hadi çekeceğiz.
Hadi hadi gel.
Hadi, hadi bismillah.
Hadi gel. Yavaş.
Yavaş.
Başkan
Safiye abla.
Boynunu bir ayarlar mısın?
battaniye serelim mi?
Tamam bendesin.
Battaniye serelim mi üstüne?
Abi şu battaniye ver.
Başını başını hafif kaldır abi bir dakika.
Al şefim.
Abi saçlarını da geri çekelim.
Safiye abla.
Konuş ablamla.
Sabahtan beri konuşuyorum bak seninle. Gördün mü beni? Beni gördün mü? He? Ayaklarını düzelteceğiz şimdi. Geri çekeceğiz.
Maşallah maşallah bir şey yok.
Safiye abla. İyisin değil mi? Haydi. Az daha çekelim.
Hadi, hadi, hadi biraz daha kafayı tut.
Şey ayağını dikkat edin.
Tamam.
Safiye abla. Ben de kal. Artık yok. Tamam bitti her şey, tamam mı? Her şey bitti bak.
Üstünü çek, üstünü çek. Üstünü çek, üstünü, üstünü. Battaniye ver oradan.
Safiye abla. Ben de kal. Artık yok. Tamam bitti her şey, tamam mı? Her şey bitti bak.
Üstünü çek, üstünü çek. Üstünü çek, üstünü, üstünü. Battaniye ver oradan.
Safiye abla.
Ya, yanında battaniye burada.
Ben de kal. Ben de kal, beni bırakma bak. Hiç bırakmadın beş saattir.
Ge- gerek var mı battaniye?
Var var.
Üşüyor, üşüyor, üşüyor örtelim.
Ayarlasın arkadaşlar. Bağlasın da.
Burada, burada, burada.
Sen de abi.
Burada, burada.
Hemen kenara. Ortaya mı?
Sen bağlantını yap kardeşim.
Kolların altından mı bağlayacaksın abi? Safiye abla. Ben de kal, tamam mı? Çok iyi. Bak sabahtan beri ses verdin bana. Aferin sana.
Bunu alabilir miyiz bilmiyorum. Alabiliriz aslında. Ayak, ama ayak kireçin altında.
O da mı ayak taşı altında?
Onun ayağı, ayak
Bunu bir gönderelim bakalım.
Ona ayağı görünen ayak ya.
Ondan sonra bakacağız icabına.
Ona ayağı görünen tarafta ya.
Abi sağlam şey var mı hala?
Hadi geç abi.
He?
Yusuf çık oradan.
Ona göre
Hadi be.
Safiye abla
Hayır abi bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Hayır hayır daha bağlantı var.
sen harikasın ya. Dört gün ya. Sen harikasın Safiye abla.
Su hemen vereceğim. Hiç acele etme. Yok şaka yapmıyorum. Şaka. Olur mu? Ben veririm bak.
Dudaklarını ıslatsak olur mu?
Ben, ben ıslatırım abi.
Onlar ayarlar.
Onu sen ayarlayıver abi.
Safiye abla iyisin değil mi? Harikasın. Harikasın. Harika. Yemin ederim evet işte bu. Harikasın. Böyle yapıyor gördün mü? <laughs> Arkadaşlar hep beraber. Battaniye istiyorum.
Ben, ben, ben geçeyim.
Abi, Evet, evet, evet.
Battaniye örtelim mi?
Ayaklarını tutacak yerini bulalım.
Gerek var mı battaniye?
Var var.
Üşüyor, üşüyor, üşüyor örtelim.
Ayarlasın arkadaşlar. Bağlasın.
Burada, burada, burada.
Tamam, burada, burada. Hemen kenara.
Ortaya mı?
Sen bağlantını yap
Kollarını alttan mı bağlayacaksın abi? Safiye abla, ben de kal tamam mı? Çok iyi. Bak sabahtan beri ses verdin bana. Aferin sana.
Alabilir miyiz bilmiyorum. Alabilir aslında. Ayak ama ayak kirişin altında.
O da mı ayak taşı altında?
Onun ayağı, ayak
Bunu bir gönderelim bakalım.
Onu ayağı görünen ayak ya.
Ondan sonra bakacağız icabına.
Onu ayağı görünen Şöyle bir geçeyim.
Abi sağlam şey var mı hala? He?
Karşına geçeyim.
Ona göre
Hastaneler arasında.
Hayır abi.
Safiye abla, sen harikasın ya.
Hayır, hayır, daha bağlantı.
Dört gün ya. Sen harikasın Safiye abla. Su hemen vereceğim. Hiç acele etme. Yok şaka yapmıyorum. Şaka. Olur mu? Ben veririm bak.
Dudaklarını ıslatsak olur mu?
Ben, ben ıslatırım abi.
Onlar ayarlar.
Onu sen ayarlayıver abi.
Safiye abla iyisin değil mi? Harikasın. Harikasın. Harika. Yemin ederim evet işte bu. Harikasın. Böyle yapıyor gördün mü? <laughs> Arkadaşlar hep beraber. Battaniye istiyorum. Abi, battaniye örtelim.
Ben, ben, ben geçeyim. Abi battaniye örtelim mi?
Evet, evet, evet.
Kaldır abi, kaldır örtelim.
Ayaklarını tutacak yerini bulalım. Arkadaşlar önümüzü açın.
Hadi be.
Önümüzü açın. Önümüzü açın. Önümüzü açın.
Abi.
Yavaş yavaş. Her şey
Ben, ben geçeceğim, ben geçeceğim. Ben geçeceğim.
Önümüzü açın abi. Önümüzü açın abi. Tamam. Önümüz... Safiye abla bendesin değil mi?
Yorulduysan alabilirim.
He? İyisin. Harikasın.
Dikkat et.
Harikasın. Bekle. Azıcık bekle.
Bir dakika. Tamam.
Safiye abla bendesin.
Ben de bırak abi.
Bendesin. Harikasın. Safiye ablam benim be. Hiç bırakmadın kendini. Aferin sana.
Safiye ablamızı aldık.
Safiye ablam konuşuyor bak. Hiç sıkıntı yok. Konuşuyor. Konuşuyor. Safiye abla konuşuyor. Sıkıntı yok.
Fidan abla.
Yavaş dikkat. Safiye abla.
Fidan, Fidan.
Fidan ablam lan.
Tam Fidan abla.
Abi sabahtan beri ne dinliyorsun? Bak konuşabiliyor. Sıkıntı yok. Allah'a çok şükür. Konuşuyor.
Yerinde, birinci yerinde.
Safiye abla gözün açık.
Fidan, Fidan.
He? Fidan abla gözün açık. İyisin. Tamam. Allah'a emanet ol.
Tamam, tamam.
Teşekkür ederim Safiye abla.
Tamam. Abi Yavaş. Yavaş. Az daha, az daha.
Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abi.
Allah hepinizden razı olsun.
Bak bak görüyor musun?
Abi yanlardan tutalım hep beraber.
Yanlardan
Yeşil demirden alttaki. Bir, iki.
Hep beraber.